Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde erkenci kayısı hasadı başladı.
معلش معلش.
Kayısı üreticisi Nevzat Barak yaptığı açıklamada gerek coğrafi gerekse de meteorolojik açıdan Amik Ovası'nın özellikle sert çekirdekli meyve yetiştirilmesi konusunda çok uygun olduğunu belirtti.
Verimimiz oldukça iyidir. Yaklaşık bir haftadan beri Türkiye'de en erken çıkan kayısı cinsinden hasat başladı. Devam ediyor. Arkasından diğer cinslerimiz periyodik olarak hasata hazır hale gelecektir.
Amik Ovası'nın adeta bir meyve deposu olduğunu ifade eden Barak, 1200 dekarın üzerinde yıl boyunca 23 çeşit sert çekirdekli meyve ürettiklerini kaydetti.
Umut ederim ki yapacağımız bu verimli çalışmalarla milli ekonomimize ciddi anlamda katkı sağlarız.
Üretilen meyvelerin büyük bir bölümünün ihracata yönelik olduğunu belirten Barak, erkenci kayısının %80'ini Rusya, Romanya ve Orta Doğu ülkelerine ihraç ettiklerini sözlerine ekledi.
Şu an itibariyle tahminlerim içerisinde bunun %80'inin Rusya ülkesi olmak üzere Romanya dahildir. O bölgelere gidiyor.